Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha önce çektiğim bir videonun ikincisini çekeceğim. Bilerek kötü oynayacağım ve millet bana sövecek. Çok zevkli olacak. Harbiden bana sövülmesi zevkli bir şey bence. Yani kötü oynuyorum bilerek ve sövüyorlar. Bence komik. Bence komik. Komik yani. Bu sıcakta niye bere takıyorsun, mal mısın? Göstereceğim şimdi. Görüyor musunuz? Bu inmiyor. Vallahi inmiyor. Bakın inmiyor. Allah çarpsın inmiyor bakın. Çok dikkat çeker bence yani. Düşünsenize facecam açık ve dikkat çeker abi bu. Dikkat çeker. Dur bakayım. Oldu mu? Onun avradını kollara bak.
Ananı avr ananı s**.
Harbi torbacılara benzedik ya. Bu arada Çar'ın ismine takılmayın he.
Ne diyor oğlum?
Çar emanet. Çar emanet. Çar'ın ismine takılmayın. Hava çok sıcak. Vallahi hava çok. Kapıyı kapattım, camı kapattım. Vantilatörü kapattım, ses geliyor hayvan gibi çünkü. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Bu aralar videoda atmaya başladım. Hiçbir videoda söylemek olmaz. Allah rahmet eylesin Jirox'a. Sürekli Twitch'e Kick'e gör- girdiğimde mesela gördüğüm biriydi. İzlemiyordum ama sürekli görüyordum mesela. Artık göremeyecek olmak üzdü. Allah rahmet eylesin o yüzden. Böyle güzel trolleyebileceğim bir çar. Raze'i aldım.
Kanka mal mısınız yoksa mal muamelesi mi yapıyorsunuz bize?
Mal mısınız yoksa mal mısınız?
Kanka entry kitle entry.
Oo.
Phoenix'le Raze ben. Raze kanka.
Değiliz ya. Aa Prince falan diyordum ilk etmek için. Kanka yalan söyledin lan.
Bir daha Phoenix'in adı.
Bu daha güzel gel.
Hepsi konuşuyor bakalım. Bir toksiye de benziyor seslere bakalım.
Reis ne yapıyorsun kanka? Gelsene ya.
Kral ben senden önce ölmeyeceğim. Sen benden önce öleceksin. Ben de trolleyeceğim seni. Öyle. Hani Neon'la Chamber sıra sizde. Güzel Chamber da öyle. Neon sen de kanka hadi.
Ben oynamak istemiyorum.
Smurf rankingi.
Kanka Raze, Phoenix ben.
Kanka adam adam
<laughs> Bana bir de Smurf diyor ya şerefsiz.
Ghost artı kalkan.
Ha şey dayı Phoenix, Phoenix senin piren mi?
Mükemmel. Phoenix, Raze benim prem evet. Raze'in gerçek elosu normalde yüce üç.
<laughs>
Gel ya.
Kanka Cross'a bakma ya. Cross'u İmmo Cross. Bak görüyor musun? Neden? Hayır kardeşim bir dakika. İlk başta soruyorsun kanka neden yere bakıyor diye. Sor bana. Bunun ayak fetişi var kanka şimdi. Böyle bir hastalığa kapıldı. Ayağa vuramadığı sürece oynayamıyor. Sadece ayak.
İyi diyor. Doğru söylüyor. Attığı boşa bak ya. Şurada pusuyormuş taklidi.
Ya siktir ya, o vuruş ne orospu?
Doğru. Çok iyi mal taklidi yapıyorum şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
ya kanka ya duvardan kafayı yiyor amına koyayım.
Ya kanki şu mal orospu evladı ne, ne yaşıyor ya?
Şaka gibi. Ya ne bileyim amına koyayım ya. Enter almışlar. Bir vurmuşlar ya. Salaklar amına koyayım.
Mala bak orospu çocuğu.
Yani o kadar oynamak cidden.
Sonradan iyi oynayacağım bu arada arkadaşlar. Sonra iyi oynamaya başlayacağım. Biraz daha trolleyelim.
Reis A'ya gitsene kanka orada durmak yerine. A'da ne adamlar olabiliyor ya.
Yok ya.
Spike yerleştirildi.
Yordunuz kanka ya. F F verseniz amına koyayım.
Neon öl. Neon kill alma.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Amına kodum neyimini ayağına tutmasa vuracak ha.
Ver ver. Ver ver.
Ya yavaş vursun.
Ver.
<laughs> Yavaş vursun amına koyayım diye.
Yediğim eksin hayatta hesabı yok ya. Amına ırzını sikeyim ya.
Çocuklar. Ananı sikeyim ya, vermeyi.
Ya Bozan'ın anasını sikeyim.
Ben verdim kanka zaten direkt.
Bu kadar da, bu kadar da açık ve net.
Kanki bence Reis vermeyi bile bilmiyordu ya.
Olabilir. Ya Raze ya Phoenix zaten. İkisi pire oğlum onların.
<laughs> Bu adam sattı hemen.
Valla.
<laughs> Geri zekalı yakalanmış zaten ya. Tamam durun. Şimdi oynamaya başlayacağım arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Reis kill çalma.
Kill çalma mı? Lan lan şerefsiz zaten üçüncü killim.
B lobiye gidiyor. Hala bey. Nice lan sana.
Ne sandın oğlum sen beni?
Rank maç olmasa yemin ederim ki sikimde olmaz kanka, biliyor musun? Kızın hesabına girdim amına koyayım bir de.
Gavat mısın? Niye kızın hesabına giriyorsun?
Ne diyorsun kanka anlamıyorum.
Kapatmışsın niye kızın hesabı? Ne alakalı mı?
Gavat mısın ya?
Sebep?
Evet mi? Gavat mısın kızın hesabına niye giriyorsun ne demek ya peki?
Sebep?
Hop bir tane kill aldık. Clove oyna lan Clove. A F K kalma oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onunu. Güzel vurdu. Güzel vurdu.
Canın yüzken pikle bari.
Spike yerleştirildi.
Helal lan.
Benim O P'yi de alsana.
Bravo.
Helal. Sizi yeneceğiz. Tamam. Yeterli yeterli. Daha iyi oynayabilirdik ama yeterli bu. Tabanca round'unu almamız lazım.
Gel oğlum trade'ime.
Spike ortada düştü.
Nice.
Arkama bak arkama.
On... Ya ne yapıyorsun orada ya? Güzel sızdım.
Reis hepsi sende kanka.
Bir düşman kaldı.
Bravo lan sana. O da da.
Oy helal.
Bravo lan sana.
Hop. Allah canım canım az. Can yok ki bizim takımda verecek ya. Aa, Killjoy'un Muz.
Buna ana.
Burada pusuyormuş lan hep. Güzel. Lan lan ne yapıyorsun manyak?
Geri zekalı elli vurdum ölmüyor.
<laughs> elli vurdum ölmüyor. Şöyle bir şu silah almam lazım. Aa. Bu silah ne? Şerif lan bu. Tamam aldı güzel. Hop. Yat oğlum aşağı. Allah sen nereden çıktın yavşak.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tamam. Stinger var arkadaşlar. Bunlar yerden pikleyemem. Aha. Bir tane daha geliyor.
Reis oraya baksana kanka çıkıp. Amına koyayım kurban olayım baksana ya.
Bir düşman kaldı.
Kanka çıkamam. Stinger'ım var. Ben öyle çıkamam.
Base'den geliyor. Eğim az kaldır. Eğim az kaldır.
Helal. Ya yapma lan, yapma lan.
Oğlum bu ne ya?
Enti.
Sikeyim anasını bacısını ya.
Aldılar kanka. dokuz on.
Bir düşman kaldı.
Helal helal helal.
O da orada.
Sakin. Sakin bu mal. Sakin.
Q. Q.
Tabanca.
Oy.
Helal lan sana.
Çok iyisin lan. Bravo.
Helal.
Eyvallah adamsınız eyvallah.
Güzel. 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 Güzeldi. Claw'la iyi oynadık burayı bak. Duvarı kırmak aklına geldi ama.
Pazar.
Bir düşman kaldı.
Kimse ölmedi lan.
Ayakta kalan son oyun.
Bas ulti kanka bas.
Kaçtı. Ben kaçabilecek miyim?
Ah lan.
Ayakta kalan son oyun.
Bismillah. Ananı vay.
Ad adamsın.
Öldürdüm öldürdüm. Sıkıntı yok. Yat lan aşağı. Şöyle girsek.
Orospu çocuğu ne arıyorsun orada?
Güzel. Hallettik orayı.
Al amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Elinize kolunuza sağlık gençler, iyi oyunlar. O mal hiçbir yarram yiyemez.
Var mı daha? Bu nerede lan? Ben alacağım o kili ben. Ananı. altıncı ele kadar sıfır kill'le gidiyorduk. Sonra düzeldik. Bize sövdüler. Takım arkadaşlarımız da karşı takımda sövdü. F F M F F. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Ee, daha fazla böyle videolar istiyorsanız ve video fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Bay bay.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバイソン。